Şimdi bu dursun bir kenarda. Bir de değişken e, adım vardı hatırlarsanız. Şimdi onu göreceğiz. Şöyle dik bakalım ve bunun yanında bir yere bir düzlem şey, çizim yapalım. Okey. Şimdi geldim helis ya da spiral. Şu sivriliği kapatayım. Hı. Şimdi diyorum ki e, üç yüz elli milimetre yüksekliği tamam. Ama değişken açı kullanmak istiyorum. Diyorum ki ben senin burada hatven otuz olsun. Tamam. Yukarıda işte yetmiş olsun. Tamam. Sonra buraya gelirken de yüz elli olsun. Tamam. Şurada tabii yükseklik üç yüz ellideyken yetmiş, e, sıfırdayken otuz, sıfırdayken yetmiş, dört yüz ellideyken yüz elli olsun. E, altı yüze çıktığında yirmi olsun. Sonra sekiz yüze çıktığında adımın beş olsun. Ve okey. <coughs> Görüyor musunuz değişken adımlı e, yay nasıl yapılıyor? Hatta düzenleyelim. Biraz daha böyle göze hitap eden şekilde yapalım bunu. Bunu buradaki şeylerden de düzeltebiliyorsunuz şu pencerelerden. Ama şuradan düzeltmek benim daha da kolayıma geliyor. Şimdi yedi tur demiş. Burası pardon, çapları da değiştirebiliyoruz burada bu arada, bilginiz olsun. üç yüz on üç çapında başlamış mesela. İkinci çapımda olsun diyelim ki dört yüz elli çapında. dört yüz elli. İkinci çapım e, iki yüz elli olsun. Üçüncü çapım altı yüz. Eh, biraz fazla abarttık. <coughs> Şuradaki hatfem şöyle çekeyim şu tarafa doğru. Şuradaki yükseklik e, hatta bu kadar değil, bu kadar değil. Şuradaki adımı biraz azaltalım. Buna da değerini şuradan gireyim hadi. yüz elli değil de seksen olsun. Çap iki yüz ellide kalsın. Tamam. üç yüz elli.
Çap iki yüz. Okey. Neyse, e, anlatmak istediğim şeyi anladınız. İstediğiniz çapta, yarı çapta değişken hatveli e, şeyler yapabiliriz. Yaylar tasarlayabiliriz. Düzenlemesine gelip şurayı biraz daha açayım. Bunun e, en güzel yerinin neresi olduğunu şimdi size göstereceğim. Şurayı kırk yaparsam okey. Bir daha düzenleye gel. Hı. elli ve okey. Şimdi bu nerede kullanılır biliyor musun? Örneğin böyle bir ne bileyim işte yayınız var vesaire, onu, onu, e, o var bu var ama şöyle yaptığınız zaman, bir de bunu üç boyutlu gerçeklik kattığınız zaman şöyle çizim aç. Önemli değil, şöyle boşta bir yerde olsun. Bir de ölçü vereyim buna. Örneğin beş çapında. Küçük. Dairenin merkezi ile şu spiralin ucu çakışık olsun ve onaylayalım. Sonra gelip şunu gizleyelim. Sonra gelip e, spirale katı oluşturma, profil ve yol niye olmadı? Seçemedik mi? Evet, seçemedik. Tam buraya denk gelmedi çünkü. Evet, buraya denk gelmemiş. Olay bu. Hadi elimizdeymişken şunu da yapalım.
Hadi bunu da biraz büyütelim. Evet. İşte bu. Kaydet. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.